Ula ula. Ula ula. Ula ula. Siyah siyah.
Küçükçekmece'de Trabzon rüzgarı esecek. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Eylül'de Trabzon'un tarihi, kültürü, meşhur yemekleri ve el sanatları Küçükçekmece Fevzi Çakmak Meydanı'nda sizlerle buluşacak. Hamsi ve helva ikramları, horon gösterileri, T S Kulüp Tırı, Kızılay Kan bağış alanları ve birçok etkinlikte bu şölende bir araya gelecek. Dört gün boyunca yöremizin değerli sanatçıları da sizlerle olacak. Birinci gün Uğur Albayrak ve Niyazi Koyuncu, ikinci gün Erkan Yeşilyurt ve Onay Şahin, üçüncü gün Eftalya Fettahoğlu ve Hızır Dinçer, dördüncü gün Onur Atmaca ve Hülya Polat. Sunuculuğunu Fatma Şentürk'ün yapacağı bu şölende Ömer Karakaş da dört gün boyunca sizlerin bu güzelliklerini ekranlara taşıyacak. Küçükçekmece Belediyesi ve Küçükçekmece Trabzonlular Derneği'nin düzenlediği bu şölene tüm vatandaşlarımız davetlidir.